Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Yakınların hakkını vereceksin. Demek ki akrabalarımızın bizde nesi vardır? Hakkı vardır. Bu hakkını ne yapacaksın? Vereceksin. İşte sıla-i rahim budur kıymetli dostlar. Yani akrabanın gönlünü almak, ona karşı üzerine düşen vazifeni yapmak. Allah Celle Celaluhu her insanla iyi geçinmemizi ister ama özellikle yakınlarımızla iyi geçinmemizi, daha iyi geçinmemizi emreder. Şöyle söyleyeyim, bir Müslüman bir Müslüman kardeşiyle ne kadar dargın kalabilir? Bir gün. Olmadı. İki gün. Olmadı. Üç gün. Bunun dördü var mı? Dördü yok. Bir Müslümanın Müslüman kardeşiyle dargınlığı üç günü aşarsa ne olur? Haram olur. Demek ki ben bir mümin kardeşimle dargın olsam, Cenab-ı Hak bana bir gün opsiyon veriyor. Yetmedi, haydi al sana bir ikinci gün daha diyor. Yetmedi, al sana bir üç gün daha. Sinirin teskin olsun. Üç gün bitince Allah'ım ben biraz daha opsiyon istiyorum. Yok sana opsiyon. Bu dargınlık bitecek diyor Allah. Üç aydır ben bir mümin kardeşimle dargınım. Üç gününü çıkar. O üç gününden sonrası hep günah işliyorsun. Yerken günah işliyorsun, yatarken günah işliyorsun, tesbih çekerken günah işliyorsun. Yani tesbih çekmek günah değil de ama o dargınlık devam ettiği için bir taraftan ne oluyor? Eksi yazılıyor. Hani sen musluğu açarsın, suyu kullanırsın, faturaya yansır. Boruda bir yerde delik olur, oradan kaçak olur. O kaçak da durmadan nereye yansır? Faturaya yansır mı, yansımaz mı? Yansır. Ha işte bu bir kaçaktır yani. Namaz kılarken sevap kazanman lazım. Evet, sevap kazanıyorsun ama o kaçak devam ediyor.